Doldurdum önünü arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle bir göstereyim size. Bu şekilde oldu. Evet. Şimdi baştan, bu arada şunu kapağını kapayım. Baştan bir tane yüzük yapacağız arkadaşlar. Ben ilk başta bunun üçünü yaptım ama üçünü yapmaya pek niyetim yok. Ben bir tanesini yapacağım. Onu da sarıyla. Sarıdan yapacağım şimdi. Boyamadan, hiç ojeye gerek kalmadan. Aslında oje ben sim dökeceğim buna. Simli oje yapacağım yani. İlk buraya koyuyorum. Siz ama parmağınızın boyutuna göre ölçebilirsiniz. İsterseniz kendi parmağınızın boyuna, kendi parmağınıza da sarıp boyut alabilirsiniz. Şöyle ben de sarıyorum. Sardıktan sonra bantımdan koparıyorum. Şöyle. Kopardım bantımdan bir parça. Şimdi yapıştırıyorum bunu. Bu şekilde kenar kısmına tutturuyorum. Evet, tutturdum arkadaşlar. Oldu bu kısım. Bu arada şurada minik bir parça kaldı. Oraya çıkacak gibi. Ben oraya da minik bir bantla tutturacağım. Daha sonra bu yüzüğün süslemelerine geçeceğiz. Şöyle o bantla da kenar kısmına. Bu arada bant kısmı arkada kalacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben böyle yapıştırdım. Biraz kenardan çıktı ama o kısmı katladım. Böyle oldu. Şimdi buna ben biraz yine simli oje sürecektim. Hemen ben alıp geliyorum. Ya da arkadaşlar ben o simli ojeyi başka şeye yapacağım. Başka bir yüze yapacağım. Ben buna direkt kalemle kalpler çizeceğim. Şöyle parmağıma takıyorum arkadaşlar. Şu kalemleri farklı renklerde de yapabilirsiniz siz. Ben şuradan bir kalem alayım. Evet, şimdi kalbimi çizeceğim. Arkadaşlar bu kalpli pek güzel olmadı çünkü böyle havada yaptığım için yere koyamayacağım için, şöyle masaya koyamayacağım için biraz kötü oldu. Şu şekilde oldu. Hemen bunu da şöyle deneyeceğim.
Bu şekilde. Son bir yüzük yapacağım arkadaşlar. Onu da zaten simli şeyle. Hemen ben bir kağıt alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burada bir A4 kağıdım var. Şimdi bu A4 kağıdımdan yüzük kalınlığında biraz uzun keseceğim. Ben kesip size hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle bu kenardan. Biraz kalın oldu aslında. İnceleştirelim. Biraz uzun kesiyorum. Çok da uzun kesmiyorum aslında. Şöyle bir ölçeceğim ilk parmağımda. Ne çok uzun olacak ne çok kısa. Evet, öyle oldu benimki de. Şimdi kağıdımı kenara koyayım arkadaşlar. Şimdi bunu ben boyayacağım arkadaşlar. Aslında ben bir de sade yapacağım. İki tane yüzüm kaldı. Bunu başka bir renk ojeye boyayacağım. Şu kağıdın üstüne koyayım bunu. Burada şu şekilde bir ojem var arkadaşlar. Simli. Bir de diğerini ben aslında sade olarak simli yapacağım. Hatta ilk onu yapabilirim ama ben ilk bunu yapacağım. Açabilirsem. Evet arkadaşlar, ben bu ojeyle yapacağım ya da onu hiç açamadım. Bayağı zorladım, hiç açamadım. Şimdi şöyle koydum, boyuyorum bunu. Her tarafını bu arada boyuyorum. Şu ucuna minik bir boşluk kalsın aslında. Oradan parmağım <laughs> oje olmasın diye oradan tuttuğum için gerek yok orayı boyamam. Bir de içe geleceği için o kısım. Boyuyorum arkadaşlar böyle her tarafını. Evet, boyadım. Bitti. Şimdi bu kuruyacak arkadaşlar. <clears throat> O sırada ben şey keseceğim. Daha sonra şu simli ojeyi süreceğim arkadaşlar. Şimdi simli şeffaf ojeyi süreceğim. Şimdi bu kurumaya bırakıyorum bunu ojemi. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde pek gösteremiyorum. Böyle koydum bir kenara arkadaşlar. Evet. Şimdi hazırlayayım sonuncusunu. Yine şuradan kesiyorum arkadaşlar. Aynı kalınlıkta o diğeriyle. Kestim. Şurayı da keseyim aslında.
Evet, kestim arkadaşlar. Şöyle yine bir ölçeyim yine. Tamam. Şimdi ben şuradan bir ojemi alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir oje simleri. Şeffaf oje. Simli şeffaf oje. Şimdi bunu şöyle yine o mavi gibi aynı şekilde boyuyorum. Hem böyle şeffaflık verecek hem de sim katacak bu oje. Şöyle her tarafını yine boyuyorum. Bu arada arkadaşlar siz ojeyle boyamak zorunda değilsiniz. Yani isterseniz akrilik boyayla, isterseniz direkt renkli kağıtla her türlü yapabilirsiniz. İlla bu şekilde ojeyle yapmak zorunda değilsiniz. Evet, bunu da boyadım arkadaşlar. Şimdi ben bunu kurumaya bırakıyorum. Bu arada aslında kurumadan ben bu simli şeye birazcık birkaç tane minik şey ekleyeceğim. Boncuk. Daha güzel olsun diye. Şöyle direkt serpeceğim. Yok, aslında tam olarak serpmeyeceğim. Bu arada yapıda şey olur. İlk bantlayıp bantlı yapıp daha şey olabilir ama daha sonra boncuk koymak daha iyi olur ama o zaman böyle boncuk şey oluyor, yayılıyor. O yüzden serpilmiyor. Biraz zor oluyor. Bu yüzden ben direkt şey yapmadan, kenarlara çok getirmeden yaptım. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık daha kenarlara yayayım. Çok azıcık yayacağım. Ojenin işte, boncuğun ters tarafının gelmesini istemiyorum. Orada çünkü şey delik var. Aynı zamanda rengi değişik oluyor. Neyse. Oldu arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bu mavim kurumamıştır galiba hala. Ha, kurumuş aslında. Hemen kurumuş. Bakın. Kurumuş mavim arkadaşlar. Mavime yapayım. Mavimi yaparken de zaten o kurur. Mavimi de yine şöyle koyuyorum. Boyut alıyorum. Oradaki buranın boyutundan bir tık daha büyük yapıyorum aslında arkadaşlar. Çünkü fazla ince olmasını istemiyorum. Daha doğrusu böyle sıkmasını istemiyorum. Evet, bantımı kestim. Şimdi yapıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, yapıştırmam bitti. Evet arkadaşlar, bu yüzüğüm de bitti bu şekilde. Şöyle şu ana kadar yaptığım 3 yüzüğü de bir takacağım. Bu da kurumuş, bakacağım. Bu da kurumuş arkadaşlar. Hemen kurudu. Bunu da yapacağım. Bunu bantlamamın bu kadar kısa süreceğini zannetmemiştim. Bakın hepsini taktım. Yaptığım bütün yüzükleri. Dördüncüsünü <laughs> yapıp takıyorum. Hemen arkadaşlar kurudu bu da. Hafif üfleyeceğim yalnız. Şimdi yapıyorum yine bunu da aynı şekilde. Buradan ilk boyunu alıyorum. Hatta şu hafif fazla kurumamış. Hiç banta gerek kalmayacak arkadaşlar. Aslında yine bant yapsam iyi olur. Çünkü her ihtimale karşı biraz daha sağlamlaştırmam gerek. O sırada böyle kalır ama. Hemen bantı açıyorum arkadaşlar. Şuradan bantlıyorum ve bütün yüzüklerim bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün yüzüklerim bitti. Bunu da takayım şöyle. Boncukları biraz çıktı ama bir şey olmadı. Evet arkadaşlar, bütün yaptığım yüzükler böyle oldu. Evet arkadaşlar, bu videomda kağıttan yüzük yaptım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.